Merhabalar, bu videomuzda Word dosyasında bulunan kelimelerin altında kırmızı objeleri nasıl kaldırabiliriz, çizgileri, bunu göreceğiz. Bu kırmızı çizgilerin olma nedeni imla veya yazım hatalarından dolayı olan bir şey. Burada yapacağımız iki işlem var. Birincisi bütün yazdığınız Word dosyalardan kaldırmayı göstereceğim. Veya sadece bir belgede değiştirmek istiyorsanız o belgede nasıl değiştirebiliriz? Onu göstereceğim. Burada yapmamız gereken ilk adım gözden geçir menüsüne tıklıyorum. Dil bölümünde olan dil seçeneğine tıklıyorum ve burada karşımıza gelen dil seçeneklerine tıklıyorum. Hemen karşıma gelen ekranda yazım denetimi seçeneğine tıklıyorum tekrar ve şöyle biraz aşağıya kaldırıyorum. Word içinde yazımı diye bölüm var. Buradaki checkbox kutucukları işaretlerini şöyle kaldırdım. Bunlara daha sonrasında tamam diyorum. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi bunları kırmızı çizgileri kaldırmış oldu. Şunlara aldanmayın. Şunlar da köprü olduğu için bunun için altı çizgili gösteriyor. Normalde kırmızı çizgileri kaldırdı. Şimdi ben bu kırmızı çizgileri tekrar geri getireceğim. Aynı yerde şu 3 seçeneği işaretledim. Şu zaten otomatik olarak kendisi tıklanıyor. Pasifleşmiyor yani. Şuna tıkladığım zaman aktifleşiyor. Tamam dedim. Bu sefer yine o kırmızı çizgiler geri geldi. Bu az önceki yaptığım işlemi yaptığınızda Word'deki bütün çalışmalarınıza, sadece bu belge değil diğer belgelerde de yazım hatalarını altındaki çizgileri kaldıracak. Ama siz sadece diyorsanız ki ben sadece belge 1'deki altı çizgili hataların kaldırılmasını istiyorum diyorsanız yine aynı seçeneğe dil seçeneklerine tıklıyorum. Yazım denetlemeye geliyorum. Bu sefer yine en alt seçenekte bulunan şunun için özel durumlar. Buradaki belgenizin ismini bende şu an belge 1 diye kayıtlı. Belge 1'e seçiyorum sadece ve buradaki checkbox kutucuklarını aktifleştirip tamam dediğimde yine kırmızı çizgileri kaldırmış olacak. Basit bir yöntemdi. Bu video bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere.